Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kese Kafam sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Netik var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu, bugün bir şey gösteriyorum. Aa, süper mi? Kabul edelim.
Arkadaşlar.
Arkadaş evet.
Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Bir de yeni karakter.
Evet arkadaşlar.
Onun da kafa söyleyecek.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi yeni bir Brawl Pass açıldı. Önceki sezon da burada, ben bitirdim.
Ben de bitirdim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Spike'ın çorabı. Aa bir dakika, bir şey deneyeceğim. Şuraya. Yine Spike'ın çorabı var.
Evet, her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar, bir de yeni bir karakter geldi.
Benim dediğim gibi.
Evet arkadaşlar, Max'in robotu Yo-Yo ama Surge diyoruz. Gördüğünüz gibi.
İsmini öyle koymuşlar.
Evet arkadaşlar, hemen sizin karşınızda deniyorum. Ultisini pek fazla anlamadım. Arkadaşlar vuruyorsunuz, Jack'in, Jesse'nin mermileri gibi sekiyor. Ultisi şöyle bir varlık. Neyi ben de anlamadım. Daha iyi vuruyor galiba. Veya daha hızlı koşturuyor. Ama
Bir de dolu alanda özel gücünü kullanırsan kılıç geliyor.
bu yok. Ha şimdi kılıç gelecek. üç tane şey oldu ya. iki tane çektiğiniz, üç tane çektiğinizde kılıç geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem daha da iyi vuruyor. Bir tane daha çekelim ultimize. Yok, daha fazla olmuyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi Yo-Yo. Hatta güzel Max.
Yani Surge.
Evet arkadaşlar, Surge, ben Yo-Yo diyorum bazenlere.
Tamam.
Max'in robotu ve güzel hasar. Yani güzel hasar veriyor. Şimdi çıkalım. Şöyle geriye gidelim.
Tamam.
Arkadaşlar bir de e, Surge girelim. Surge'nin e, gözlerine bakın.
Aklınızda tutun.
Evet arkadaşlar, aklınızda tutun. Gale'in gözle şey beresindeki gözlerine bakın. Acaba bunun bunun işareti ne?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Surge diye bir Unikit'te bir robot var. Aynı Surge. Yine gözlükleri var, kılıcı var.
Onunla da alakalı olabilir. Şimdi bir savaş topunda bakayım. Görevim olan, görevim olan, di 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 dat dat dat. Savaştaki görevi olan yok mu?
Benim
Görevler. Aa yok.
benim de bir tane var sadece, o da El Primo.
Şeyi oynayalım.
Ben El Primo öldüreceğim.
Şunu dur. Kabul et. Onu oynamak istiyor musun? Tamam, etkinlik ve ee, Nani.
El Primo.
Uzun zamandır Nani ile de oynamıyoruz.
Hadi.
Hazırım işte ha işte ondan. Hadi bakalım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Zaten arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi de başlıkta Yo ile Max vardı.
Aa, aa bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, Emzi gördüm, Emzi gördüm, Emzi gördüm.
Arkadaşlar bu oyunda da Arkadaşlar bu oyunda da e, böyle bir tane robotumuz var. İşte robot robot boss var.
Robot mu, boss mu?
E, böyle elleri mekanik. Bu şehrimizi yıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Biz de onu engellemeye çalışıyoruz.
Aa, ya, ya, em, Emzi Ben
O zaman ha, ultimizi de attık.
Emzi gördüm.
Şeyin ultisi güzel diye ben de şey Nani'nin ultisi güzel diye ben de Nani'yi seçtim. Ya çok gerideyiz El Primo, sen ne iş görüyorsun lütfen.
Ne ya? Allah Allah, ne var şimdi? Ar-
Kısa menzilli seçmeyeceksin işte.
Arkadaşlar bir de burada koltuğun krakeri var.
Biz yenildik. Allah. Evet arkadaşlar, Colt'un kraker markası almayı unutmayın gördüğünüz gibi. Colt kraker markası. Ya gerideyiz gerideyiz. Ne, sen nereye uçuyorsun acaba? Benim bile canım bir, bir koymalık. Ben de savaşıyorum.
Bir hiçbir şeye yaramıyor zaten.
Yo yarıyorsan bence bir şeye yaramıyorsun. Allah'ım ya.
Şu an çok geridesiniz.
Çok geridesiniz değil, çok gerideyiz. Gel buraya.
Acaba kimin yanında doğru?
Kaç. Kaç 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 öldüm. Kaç sen kaç kaç kaç. Aa, son anda Alp'imle doğru kaç. Sen kaç Aleyna Tik kaç sen kaç, savaşma. Tam bu sefer savaşma savaşma. Kaç. Kaç. Lan kaçsana. Ha şöyle.
Kaçmaya çalışıyorum.
Ç- çabuk kaç. üç, iki, bir. Geldim savaş. Savaş savaş savaş. Savaş çabuk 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 çabuk. Çabuk savaş. Elinizden ne geldiyse verin. Yenildik ama pes etmeyeceğiz. Pes etmeyeceğiz.
Hadi yapın şunu.
Pes etmeyeceğiz. Pes etmek yok. Bize pes etmek yakışmaz. Pes yeniliriz ama pes etmeyiz.
Hmm.
Hadi bakalım. Aha, ultimizi bari çekseydik be. Sen de uzun menzilli seç bir tane ya.
Tamam. Ama ben şey vardı ya.
Neyim vardı? Neyse ben savaş topu oynamak istiyorum.
Arkadaşlar bana Sprout geldi.
He ya bu çocuğa Sprout geldi. Seç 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 bir Sprout'u. Seç bakalım. Seç.
Sprout seçmek.
He bir de buna Jackie geldi ya. Yemin ederim bir. Ona da nani çıkmaz. Bir de Sprout'unu göster. Sprout'unu göster, yalan gibi bir şey olmasın.
Tamam.
Allah arkadaşlar kanıtsa bu da Sprout. Vallahi garip. Yemin ederim garip.
Ben Sprout'u seçeceğim.
Ha bir tane karakter çıktı. Aa, ondan bende de var. Bak hem de kostümlü benimki. Ne oldu havan kime ha?
Ama yok ki.
Bir de arkadaşlar bu ikisi bir günde çıktı. Evet.
Evet.
Gerçekten bir günde çıktı.
Bir günde. Hazır.
Ay bir günde. Bir günde ha.
Bir günde.
Anani.
Bak sen bir günle başlayacağım şimdi.
Bay bay.
Zaten öldüm mü?
Allah. Nani hadi. Nani hadi. Saldır saldır Nani. Hadi Nani hadi Nani. Go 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 Nani. Ya sen sen gel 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 gel. Sen ne yapıyorsun burada Frank? Dog. Dog.
Pardon, boş bir yere atsaydım.
Dog. Ultini nereye attın ya sen?
Boş boş bir yere attım işte. Ama sana çarpıyor.
To- o topu bırak. Aynen böyle. Allah, Frank'in ultisi var. Ultisini bozduk. Vur! Gol! Gol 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 gol!
Yaşasın.
Ben attım, kafa attı. Kafanın muhteşem golü herkesi çok şaşırttı.
Arkadaşlar kafa attı. Kafa attı. Top sende mi?
Hayır, ben öldüm.
Ay Nani de bir şey yapıyor.
Nani defans yapıyor, defans. Daha ne yapsın?
Defol. Allah Allah. Ay ben ne?
Aa, hocam hayır. Hocam hayır. Hocam ya.
Şuraya gol atacaktım işte ya.
Gel.
Bir dakika kalemizi atayım da.
Lan. Ya ultimi çekeceğim ya.
Lan ben ulti çek. Ya of! Ultimi bozdun.
Ya koş koş. Sprout'a bak, Sprout'a.
Yetişmek istiyorum. Ben ne yapayım? Dondum.
O zaman çözeriz. Koş koş.
Tamam kardeşim.
Şunların icabına bakarız. Allah. Siz
Hayır. Hayır ya, en istiyor.
ultimi çekmedim. Hayır, ultimi ben çekmedim.
Beraber olursa ben ölürüm.
Şşt. Şşt. Gel lan sen.
Jackie'yi öldür. Jackie'yi sizce öldürebilir miyim arkadaşlar?
Hayır ya, vuramadım. Hayır, uzatmalara kalmak istemiyorum.
Çık şuradan, çık şuradan, çık.
Uzatmalar.
Hayır.
Aa.
Aa. Aa.
Hayır, yetişin.
Hayır. Çabuk vurun Nani. Nani sen de vur. Hayır. Hayır. Hayır, ölmek istemiyoruz. Kaybetmeyeceğiz. Ya Nani sen nasıl bir kalecisin ya? Ya Nani ya. Of. Nani yapma ya.
Allah'ım.
elli saat sürdü bir şey yapmamız. Yok, karakter değiştireceğim.
Arkadaşlar bir de oyuna girdiğimiz zaman sokak kıyafeti Max, Yoyo ve karşı tarafta T, Jack ve B geliyor.
Tamam gösteririz biz hadi.
Tamam hadi.
Arkadaşlar iyi bakın şimdi.
Bakın bakın şurada sokak.
Bu sahne değil, bu sahne değil. Aa biz savaş topundaymışız.
Ah, abi ben bir şey gördüm. Poco'nun şeyini gördüm.
Ne ne? Gitarını mı? E gitar her yerde var. Tövbe yarabbi tövbe. Gitar her tarafta var.
Ama Poco'nun gitarı.
Ya. Şöyle bırakalım.
Gitarı nereden diğer tarafta?
Bilmiyorum.
Hani ben Allah ben saklandım ki.
Aa topu ben almışım. Ben kendimi öldüm sanıyorum.
Saklandım.
Ya biz yenildik ya. Ya gerçekten. Ultini atsana be. Vallahi noob gibisin. Al ulti tokuşturun bakayım.
Şuraya Ben şuraya ultimi attım.
Ha tamam, iyi bir yere attın, güzel.
<laughs> Şimdi gol atınca görelim.
Al gol atacaklar şimdi. Büyük konuşma.
Neden böyle konuşayım acaba?
Ay yenilirsek senden bilirim.
Hadi
Al yenildik senden bileceğim. Tövbe yarabbi tövbe.
Ben başka bir şey seçeceğim.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.